Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde analitik geometri soru çözümüne devam ediyoruz. Açıklamalar kısmında P D F linki var. Oradan P D F indirebilir veya P D F'i açıp sorulara baktıktan sonra istediğiniz sorunun çözümünü izleyebilirsiniz. Benim tavsiyem her zaman olduğu gibi videonun tamamının izlenmesidir. Birinci soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde B ve C köşeleri x ekseni üzerinde olan A B C dik üçgeni veriliyor. A noktasının koordinatları belli. A B doğru parçasının y ekseni kestiği noktanın ordinatı da belli. Üçgenin alanı bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar farklı yollar vardır. İsterseniz A B doğrusunun eğimini bulup oradan eğim açısından faydalanarak arkadaşlar devam edebilirsiniz. Veya A noktasından şöyle bir dikme atalım isterseniz tabana. Şuraya H diyelim. A noktasının koordinatları bire dört olduğundan dolayı O H uzunluğu bir, A H uzunluğu dört olacaktır. Ve bu dikme arkadaşlar y eksenine paralel olacaktır. Ve zaten burası da üç birim. O B uzunluğu da x dediğimizde arkadaşlar burada bir zaten temel benzerlik var. Hemen bu benzerliği kullanabiliriz. X'in x artı bire oranı üçün dörde oranına eşittir. Buradan arkadaşlar x üç gelir. X'i üç bulduktan sonra isterseniz Öklit'i kullanabilirsiniz. Çünkü dikten dikinmiştir. Veya X'i üç bulduk zaten burada ikizkenar dik üçgen gelmiştir dersiniz ve şuradaki açı hocam kırk beş derece olur. Evet, burası, buradaki açı arkadaşlar kırk beş derecedir. A B C üçgeni de zaten dik üçgen olduğundan dolayı C köşesine de kırk beş derece kalıyor. Ve burada da yine ikizkenar üçgenden şuradaki uzunluk arkadaşlar dört birim oluyor. Şimdi zaten taban belli. dört artı dörtten sekiz birim oldu. Yüksekliğimiz de belli. O zaman istenen alan arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü ikiden on altı birim kare olur. Yani cevabımız Denizli arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar, dik koordinat düzlemindeki bir D doğrusunun A noktasına en yakın noktası B noktasıdır demiş. Buna göre aşağıda koordinatları verilen noktalardan hangisi D doğrusu üzerindedir diyor. Önce arkadaşlar A noktasını şöyle temsili olarak gösterelim. Eksi üçe bir, aynı şekilde D doğrusunu da temsili gösteriyoruz arkadaşlar. Ve A noktasına en yakın nokta B noktası ise arkadaşlar A noktasından biz doğruya dik gittiğimizde buradaki noktamız B noktası olacak. Doğru üzerindeki nokta arkadaşlar eksi bire sıfır noktası. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Önce D doğrusunun denklemini bulacağız. Ve bu noktalardan hangisi bu denklemi sağlıyorsa diyeceğiz ki bu nokta bu doğru üzerindedir. Önce arkadaşlar D doğrusunun eğimini bulmak için A B doğrusunun eğiminden faydalanacağız. İki noktası bilinen doğrunun eğimini hatırlayın. Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir, yani sıfır eksi bir bölü Eksi bir eksi eksi üçten eksi bir bölü iki geliyor arkadaşlar. A B'nin eğimi ile D doğrusunun eğimi çarpımı eksi birdir. Çünkü bu doğrular birbirine diktir. O zaman arkadaşlar A B'nin eğimi eksi bir bölü iki ise D doğrusunun eğimi de ne olur? iki olur. Şimdi eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazalım. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Yani y eksi sıfır, eğim de iki idi zaten, x eksi eksi birden x artı bir geliyor. Y eşittir iki x artı iki doğrusu ortaya çıkıyor. Şimdi A şıkkından başlayalım. X yerine bir, y yerine dört yazdığımızda bakalım eşitlik sağlanıyor mu? Evet arkadaşlar, burada eşitlik sağlandı. dört eşittir dört geldi. Yani denklemi sağladı. O zaman arkadaşlar cevabımız A şıkkıdır. Üçüncü soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde verilen iki tane doğru var. Bunlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi doğruları incelediğimizde D doğrusu arkadaşlar x eşittir üç doğrusudur. E doğrusu da iki y eşittir eksi ikiden y eşittir eksi bir doğrusu geliyor. Şimdi arkadaşlar bu doğruları bir hatırlayalım. X ve y eksenlerimizi çizdik. X eşittir üç doğrusu biliyorsunuz arkadaşlar x eksenine dik, şöyle üçten geçen doğrudur. Diğeri de y eşittir eksi bir doğrusu da arkadaşlar biliyorsunuz y de eksi birden geçen y eksenine dik bir doğrudur. Şimdi bu doğrular birbirine dik midir arkadaşlar? Evet, bu doğrular birbirine diktir. Yani birinci öncül burada doğru oluyor. D doğrusu yani x eşittir üç doğrusu arkadaşlar görüldüğü gibi x eksenine diktir. Burada zaten öyle diyor. İkinci öncül de doğru oluyor. Üçüncü öncüle baktığımızda E doğrusu y eksenine paraleldir demiş. Ancak arkadaşlar E doğrusu y eksenine diktir. X'e paraleldir. O yüzden bu öncülümüz yanlış. Yani cevabımız arkadaşlar bir ve iki olan Denizli olur. Dördüncü soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde eşitsizliklerini sağlayan noktaların oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada aslında üç tane doğru var. Bakın doğrular x eşittir altı doğrusu, y eşittir eksi iki doğrusu, diğeri de iki y eşittir x artı dört doğrusu. Önce bu doğrular çizilecek. Daha sonra arkadaşlar eşitsizlikleri sağlayan bölge zaten bu doğrular arasındaki bölge olacak. Önce doğruları çizelim isterseniz. iki eşittir x artı dört doğrusundan başlıyorum. X'e sıfır verdiğimde arkadaşlar burada iki y dörde eşit olur ve y de ikiye eşit olur. Y'ye sıfır verirsem oradan arkadaşlar x eksi dört gelir. Yani şöyle düşünün, x de eksi dörtten y de ikiden geçen bir doğrudan bahsediyor. Şöyle olsun arkadaşlar.
Daha sonra x eşittir altı doğrusunu çizelim. Şöyle x'e dik altıdan geçen bir doğru. Daha sonra arkadaşlar y eşittir eksi iki doğrusunu çizelim. O da y'ye dik, x'e paralel bir doğrudur arkadaşlar. Şimdi bu üç doğru arasında kalan alan arkadaşlar, bakın şu taradığım alan bu üç eşitsizliği sağlayan bölgedir zaten. Bizden bu üçgenin alanı isteniyor. Şimdi arkadaşlar biz kenarları bulabilmemiz için şuradaki kesim noktalarını bulmamız gerekiyor. Önce şuradakini bulalım. Bakın bu noktanın ordinatı belli. Eksi iki. Ve doğrumuz arkadaşlar, şu doğrumuz iki y eşittir x artı dört doğrusu. Biz burada y yerine eksi iki yazdığımızda x eşittir eksi sekiz gelecek. Eksi dört eşittir x artı dört. X'i yalnız bıraktığımızda eksi sekiz. Yani burası eksi sekiz oluyor. Ve buradan bu bir dik üçgendir zaten arkadaşlar. Şuradaki kenarı eksi sekiz ile altı arasındaki uzunluk olarak, yani on dört birim olarak buluruz. Sonra arkadaşlar diğer noktaya geçiyorum. Diğer noktanın apsisi arkadaşlar bakın altıdır. Yine aynı doğruda, yani yine iki y eşittir x artı dört doğrusu üzerindedir bu nokta. Ve apsisi altı olan bir nokta. Hemen x yerine altıyı yazıyorum. iki y ona eşit. Y de oradan beşe eşit çıkıyor. Yani arkadaşlar bu noktanın ordinatı beş. Ve burada beş ile eksi iki arasındaki uzaklık arkadaşlar yedi birim olduğundan dolayı bu üçgenin diğer dik kenarı yedi geliyor. Ve alan da arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü iki. Zaten dik üçgen olduğu için dik kenarlardan biri taban, diğeri yüksekliktir. Cevap on dört çarpı yedi, yani dik kenarların çarpımının yarısı kırk dokuz birim kare olur arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Beşinci soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde bir köşesi B noktasında ve bir köşesi orijinde olan O A B C dikdörtgeni veriliyor. Bu dikdörtgen eğimi iki olan D doğrusuyla alanları eşit iki bölgeye ayrılıyor. Buna göre D doğrusunun dikdörtgenin A B kenarını kestiği noktanın ordinatı kaçtır diyor. Önce eğimi iki olan D doğrusunu çizelim ve bu alanı arkadaşlar iki eş parçaya ayırsın. Şöyle bir doğru olsun arkadaşlar. Ve alan iki eş parçaya ayrıldığına göre arkadaşlar şu uzunluklar birbirine eşit olur. Şu noktaları isimlendirirsek burası D, şurası E noktası, O D B E'ye eşit, A E de arkadaşlar C D'ye eşit olur.
Eğim iki. Eğim neydi arkadaşlar? Doğrunun x ekseniyle yapmış olduğu, yani pozitif yönlü yapmış olduğu açının, yani alfanın tanjantına eşitti. Tanjant alfa burada ikiye eşit. Ve tanjant alfayı biz bu dik üçgende yerleştirdiğimizde karşısı iki K ise komşusu K olacaktır. Ve B noktasının koordinatları arkadaşlar üçe sekiz olduğundan dolayı O A uzunluğu üç, A B uzunluğu sekiz ve şurada C noktasının koordinatları da sıfıra sekiz olacaktır. Ve burada arkadaşlar O D iki K ise B E de iki K, A E uzunluğuna da sekiz eksi iki K kalır. Şimdi biz tanjant arkadaşlar diğer dik üçgeni kullanarak da yazabiliriz. Mesela şuradaki dik üçgeni kullanalım arkadaşlar. Karşısı sekiz eksi iki K. Komşusu K artı üç. Karşı bölü komşu tanjant, bu da ikiye eşit. Buradan iki K artı altı sekiz eksi iki K, yani dört K ikiye, iki K da arkadaşlar bire eşit. Böyle kalsın. iki K yerine bir yazdığımızda A E uzunluğu sekiz eksi birden yedi gelir. Bizden istediği de zaten arkadaşlar buradaki E noktasının ordinatı. Yani cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde D doğrusu ve iki köşesi bu doğru üzerinde olan bir kare veriliyor. Karenin köşegenleri dört altı noktasında kesişiyor. Buna göre karenin D doğrusu üzerindeki köşelerinin apsisleri toplamı kaçtır demiş. Önce arkadaşlar şöyle temsili bir D doğrumuzu çizelim. Ve bir kare çiziyorum. İki köşesi arkadaşlar bu doğru üzerinde olacak. Onlara A ve B köşeleri diyelim. Ve köşegenleri de çizelim. Köşegenlerin birbirini ortaladığını unutmayalım arkadaşlar ve birbirine eşittir. Hatta birbirlerine diktir. Ve buradaki kesim noktası K noktası olsun. O da arkadaşlar bize dörde altı olarak verilmiş. Şimdi bizden istenen arkadaşlar A ile B'nin apsisleri toplamı. A noktası x bir y bir, B noktası da x iki y iki olsun. Şimdi biz K noktasından arkadaşlar A B'ye şöyle bir dikme attığımızda zaten burada ikizkenar üçgeni görüyorsunuz. Ne olacaktır? Burayı da iki eş parçaya bölecektir. Yani buraya L dersem A L uzunluğu L B uzunluğuna eşit olacak ve L noktası A ile B'nin orta noktası olacak. Şimdi L noktasının koordinatlarını arkadaşlar şöyle yazabiliriz. Apsisi A ise ordinatı arkadaşlar hemen şu doğrudan bulalım. X yerine A yazdığınızda beş eksi A gelecektir.
Ve burada K L doğru parçasıyla arkadaşlar D doğrusu birbirine diktir. Dik doğruların eğimleri çarpımı da eksi birdir. Bunu biliyoruz. O zaman hemen arkadaşlar doğrunun eğimine bakalım. D doğrusunun eğimi x'in katsayısı arkadaşlar orada nedir? Eksi bir. O zaman D doğrusunun eğimi eksi bir. K L doğrusunun eğimi de arkadaşlar ne olur? bir olur. Çünkü çarpımları eksi bir olmalı. Ve iki noktası bilinen doğrunun eğimini kullanarak ben L noktasının apsisini bulabilirim. Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x bir. Eğim K L'yi bulalım. Yani beş eksi A eksi altı bölü A eksi dört. Bu bire eşit. Ve buradan arkadaşlar A eksi dört eksi A eksi bire iki A üçe A da arkadaşlar üç bölü ikiye eşit. Bizden istenen x bir artı x iki idi. L noktası da A ile B'nin orta noktası olduğundan dolayı arkadaşlar L noktasının apsisini bulmak için A ile B'nin apsislerini toplayıp ikiye bölmemiz lazım. Orta noktanın koordinatlarını hatırlayın. Bu arkadaşlar direkt üç bölü iki eşit zaten. Bulduğumuz A'ya eşit. Ve buradan x bir artı x iki de arkadaşlar üç geliyor. Yani cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Yedinci soru arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde verilen A B C üçgeninin demiş A C kenarı y eşittir eksi x artı iki doğrusu B C kenarı da y eşittir iki doğrusu üzerindedir diyor. Burada arkadaşlar A B'nin A C'ye dik olduğu verilmiş. A D de D B'ye eşitmiş. Buna göre D C doğrusunun denklemi bizden isteniyor arkadaşlar. Yani orada yeşille gördüğümüz doğrunun denklemini bulacağız. Önce şekli biraz büyütelim arkadaşlar. Bir doğrunun arkadaşlar denklemini bulabilmemiz için bize ne lazım? Doğru üzerinde bir nokta ve eğimi. Şimdi D C üzerinde bir nokta var zaten. Ve şuradaki noktamız arkadaşlar sıfıra iki noktası bu. Aynı zamanda D C doğrusu üzerindedir. Ve D C'nin eğimini bulduğumuzda zaten denklemi de bulabiliriz. Önce A C'nin arkadaşlar denkleminden faydalanalım. A C'nin x ekseni kestiği noktayı bulabiliriz mesela. Hemen y'ye sıfır veririm. X oradan iki gelir. Ve A C uzattığımda arkadaşlar x'i ikide kestiğini görüyoruz. Y'yi de ikide kesiyor. Burada ikizkenar bir dik üçgen oluşuyor. Ve şuradaki açımız kırk beş derece oluyor. Diğer açı da kırk beş derece. Ters açıdan şurası da kırk beş derece. Buradaki dikliği kullanarak C açısını arkadaşlar içerideki açıyı da kırk beş derece olarak yazabiliriz. Ve A B C üçgeninde ikizkenar dik üçgen olmuş olur. B açısı da kırk beş derece olur. Şimdi D'den bir dikme atalım. Şöyle şuraya E noktası diyorum. A'dan da bir dikme atıyorum. Şuraya da F noktası diyorum. Burada A D D B eşit olduğundan dolayı B E uzunluğu da E F uzunluğu arkadaşlar eşit olur. Bunlara da A diyelim.
Ve A F uzunluğu arkadaşlar tepeden atılan dikme olduğundan dolayı tabanı iki eş parçaya bölecek. B F iki A ise F C de iki A olur. Ve burada D E uzunluğu arkadaşlar A gelir. Şimdi D C doğrusunu arkadaşlar uzatalım şöyle. Biliyorsunuz doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açının, yani şuradaki alfa açısının tanjantı bize arkadaşlar eğimi verir. Eğim eşittir tanjant alfa diyorum. Şimdi tanjant alfayı bulmak için bütünlerinden faydalanacağım. Şuradaki açıya beta diyelim. Ve beta'yı arkadaşlar yöndeş açı olarak şuraya taşıyalım. Bakın şurası beta. Ve burada tanjant beta'yı arkadaşlar şu dik üçgenden bulabiliriz. Karşısı A. Şöyle yazalım. Komşusu arkadaşlar üç A. Ve buradan tanjant beta bir bölü üç geliyor. O zaman arkadaşlar tanjant alfa da eksi bir bölü üç olur. Toplamları yüz seksen derece olan, yani bütünler iki açının tanjantları arkadaşlar ters işaretlidir. Bu da bizim zaten eğimimiz oluyor. Yani istenen doğrunun eğimi eksi bir bölü üçtür. Şimdi eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini kullanarak doğrunun denklemini bulalım. Noktamız arkadaşlar sıfıra iki, eğim eksi bir bölü üç, y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir diyorum. Ve oradan y eksi iki eşittir eksi bir bölü üç çarpı x eksi sıfır geliyor. üç y eksi altı eşittir eksi x düzenlediğimizde x artı üç y eksi altı eşittir sıfır. Evet, doğrunun denklemi oluyor arkadaşlar. sekizinci soru arkadaşlar, K noktasının orijine göre simetri olan nokta doğrusu üzerinde olduğuna göre M kaçtır demiş. Bir noktanın arkadaşlar orijine göre simetrini bulmak için ne yapacağız? Apsis ile ordinatın işaretini değiştireceğiz. Yani işaretleri değiştireceğiz kısacası. Hemen K üssü noktası arkadaşlar ne olur? Eksi bire eksi iki noktası olur. Ve bu nokta doğru üzerindeyse doğrunun denklemini sağlamak zorunda. Hemen noktayı alıyoruz. Doğruda arkadaşlar x ve y yerine koordinatları yazıyoruz. üç çarpı x yerine eksi biri, m çarpı y yerine eksi ikiyi yazıyoruz. Ve buradan m'i buluyoruz arkadaşlar. Eksi üç eksi iki m artı bir eşittir sıfır diyoruz. Ve iki m buradan arkadaşlar eksi iki geliyor. M de eksi bir oluyor. Yani cevabımız Bursa'dır. Dokuzuncu soru arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde denklemleri verilen doğrular bir noktada kesişmektedir diyor. Buna göre m kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada üç tane denklem görüyorsunuz. Yani bu üç doğru bir noktada kesişiyorlar. Bu noktaya biz K noktası diyelim. Şimdi K noktasının koordinatlarını bulabilmemiz için arkadaşlar iki doğrunun denkleminin ortak çözümünü yapmamız yeterli. Orada bulduğumuz x ve y değerleri K noktasının arkadaşlar apsis ve ordinatıdır.
Ve biz bu noktayı diğer denklemde yerine yazarak orada bilinmeyeni bulabiliriz. Çünkü bu nokta arkadaşlar diğer doğrunun üzerindedir. Ne yapacaktır? Denklemi sağlayacaktır. Hemen iki denklemi kullanarak x ve y'yi bulalım arkadaşlar. X eksi ikiye buradan eksi beşe. dört x artı y de arkadaşlar eksi ikiye eşit. Hemen alttaki denklemi iki ile genişletiyorum ve taraf tarafa topluyorum. Buradan sekiz x artı x dokuz x yaptı. Y'ler gitti. Eksi dört, eksi beş, eksi dokuz geldi ve x arkadaşlar oradan eksi bir geldi. X yerine eksi bir yazdık. Mesela alttaki denklemde yazalım. Eksi dört artı y eşittir eksi iki ise y de arkadaşlar buradan iki geldi. Demek ki K noktasının koordinatları eksi bire ikiymiş arkadaşlar. Şimdi bu nokta diğer doğru üzerinde olduğundan dolayı o doğrunun denklemini ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Hemen gidiyoruz orada x yerine eksi bir, y yerine iki yazıyoruz arkadaşlar. Ve m'i buluyoruz. M de arkadaşlar buradan beş geliyor. Yani cevabımız Ceyhan'dır. onuncu soru arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde köşeleri A B C D olan paralel kenar verilmiştir diyor. Ve D E ile A C doğru parçaları P noktasında kesişmektedir diyor. Ve burada arkadaşlar oran da verilmiş, iki çarpı A E üç çarpı E B eşitmiş. Ben A E'ye üç K, E B'ye de iki K yazarsam bu eşitlik sağlanır. Hemen A E'ye üç K diyorum. E B'ye de iki K. O zaman D C de arkadaşlar buradan beş K oluyor. P noktasının koordinatları toplamı bizden istenmiş arkadaşlar. Önce biz paralel kenarı kullanarak arkadaşlar A noktasının apsisini bulabiliriz mesela, değil mi? Ne demiştik paralel kenarda? Karşılıklı köşelerin koordinatları toplamı, yani apsisleri toplamı birbirine eşit, ordinatları toplamı birbirine eşit. Bunu kullanabilirsiniz veya değişimi kullanabilirsiniz. Mesela C'den B'ye nasıl bir değişim olmuş apsiste? üçten ona yedi artmış. O zaman siz arkadaşlar eksi on ikiyi yedi artırarak A noktasını bulabilirsiniz. Yani A noktasının apsisini bulabilirsiniz arkadaşlar. Eksi on iki yedi artırdığımızda burada A'nın apsisi arkadaşlar eksi beş gelecek. Şimdi burada arkadaşlar bir de kelebek benzerliğini görmenizi istiyorum. Bakın zaten karşılıklı kenarlar birbirine paralel biliyorsunuz. Şuradaki arkadaşlar benzerliği görelim. Ve oran da beşe üç. Yani arkadaşlar burada P C uzunluğu beş A ise A P uzunluğu üç A olacaktır. Bu oranı kullanarak A ve C noktalarını biliyoruz zaten. P noktasının koordinatını bulabiliriz. Hemen A'dan C'ye bakalım nasıl bir değişme olmuş. sekiz A'da arkadaşlar eksi beşten üçe çıkmış. Yani sekiz artma var değil mi? O zaman diyeceksiniz ki üç A'da X nasıl değişir? Tabii ki X burada ne olacak arkadaşlar? üç artacak demektir.
Hemen biz eksi beşi üç artırdığımızda P noktasının arkadaşlar apsisi eksi iki olur. Geliyoruz ordinata. sekiz A'da, bunu da farklı bir renkle göstereyim arkadaşlar. sekiz A'da ordinattaki değişime bakalım. dörtten on ikiye çıkmış. E, sekiz artmış. Aynı şey oldu burada. Yani üç A'da o zaman arkadaşlar Y'de ne yapacak? üç artacak. Hemen ordinatı arkadaşlar üç artıralım. Yani dörtten üç artırdık. Nereye geldik? yediye geldik. O zaman P noktasının koordinatları eksi ikiye yedi oldu. Koordinatları toplamı da arkadaşlar eksi iki artı yediden beş olur. Yani cevabımız Bursa'dır. on birinci soru arkadaşlar, dik koordinat düzleminde doğrusuna dik olan bir D doğrusu A noktasından geçmektedir diyor. Buna göre aşağıda koordinatları verilen noktalardan hangisi D doğrusu üzerindedir? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir nokta bir doğru üzerinde ise o doğrunun denklemini sağlamak zorundadır. Şimdi biz önce D doğrusunun denklemini bulacağız. Bunu da buradaki doğrudan faydalanarak bulacağız. Çünkü bu doğrular birbirine dik. O zaman eğimleri çarpımı ne olur? Eksi bir olur. Hemen bunun eğimini alalım. Y yalnızsa x'in katsayısı biliyorsunuz eğimdir. Veya eksi a bölü b'yi kullanabilirsiniz. A burada biliyorsunuz x'in katsayısı, b de y'nin katsayısı. O zaman bu doğrunun eğimi arkadaşlar eksi üç bölü eksi ikiden üç bölü iki gelir. Bu doğrunun eğimi ile D doğrusunun eğimi çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. E bu doğrunun eğimi üç bölü iki ise D doğrusunun eğimi arkadaşlar buradan eksi iki bölü üç olur. Şimdi eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini hemen yazalım arkadaşlar. Eğimimiz eksi iki bölü üç, noktamız da altıya bir. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir diyoruz. Y eksi bir eşittir eksi iki bölü üç çarpı x eksi altı. Buradan arkadaşlar üç y eksi üç eksi iki x artı on iki. Doğrumuzun denklemi arkadaşlar iki x artı üç y eşittir on beş oldu. Şimdi hemen A şıkkından başlıyorum. X yerine bir, Y yerine üç yazıyorum. Bakıyorum on beş eşit mi? Değil. O zaman A şıkkı gitti. B şıkkına baktım. iki çarpı iki artı üç çarpı dört on beş eşit mi? Değil. B de gitti. C'ye bakıyorum. iki çarpı üç artı üç çarpı üç dokuz artı altı on beşe eşit. O zaman arkadaşlar cevabımız Ceyhan'dır.
on ikinci soru arkadaşlar. Denklemi her k gerçek sayısı için dik koordinat düzleminde P noktasından geçen bir doğru belirtmektedir. Buna göre P noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada K'ya değerler verdikçe, yani farklı değerler verdikçe farklı doğrular ortaya çıkacak. Ancak bu doğruların hepsi arkadaşlar aynı noktadan geçecek. Ve bu nokta zaten bizden istediği P noktasıdır arkadaşlar. Şimdi K'ya rastgele iki değer vereceğiz. Niye iki tane? Çünkü arkadaşlar iki tane denklem zaten bize P noktasını buldurur. Ortak çözümü yaparsınız. Bulduğunuz X ve Y zaten P noktasının koordinatları olur. K'ya rastgele iki değer verin. Hatta değer verirken işinizi biraz kolaylaştırın. Mesela X'i yok edecek bir değer verirsem işim daha kolay olur. Hemen K'ya biri veriyorum. K eşittir bir için diyorum X gitti. Ve oradan y eksi bir artı dört eşittir sıfır. Y eşittir eksi üç geldi. Yani P noktasının ordinatı eksi üçtür. Şimdi K'ya başka bir değer veriyorum. K'ya arkadaşlar sıfır verelim. sıfır verdiğimde eksi x eksi y artı dört eşittir sıfır denklemi ortaya çıkıyor. Zaten ben y'yi eksi üç bulmuştum. Y yerine eksi üç yazdığımda x arkadaşlar yedi geliyor. Ve oradan P noktasının koordinatları yediye eksi üç oluyor. Toplamı da oradan arkadaşlar dört geliyor. Yani cevabımız Bursa'dır.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.